Herkese Renk Strateji'den merhaba. Bugün sizlerle son dönemlerin popüler enerji hisselerini barındıran BIST Elektrik Endeksine hem renk strateji sistemimizde hem de R S I indikatörüne uyguladığım aynı sistemi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle BIST Elektrik grafiğinde iyice bir geçmişe bakalım. Daha önce kesikli kırmızı ortalamamıza geldiği görülmüyor fakat birçok kez kırmızı ortalamamızı dip kabul ederek yukarı hareketleri yaptığı görülüyor. Sonrasında tepe olarak kabul ettiğimiz sarı ortalamamıza dokunarak kötü bir düşüş sergilendiği görülüyor. İlk kez bu düşüşte kesikli kırmızı ortalamamıza dokunarak sonrasında tekrar güzel bir yükseliş sergiliyor. Son olarak da pembe ortalamamızda bir düzeltme hareketinde bulunduğu gözlemleniyor. Bu grafiği biraz daha ilginçleştirelim. Burada görülen pembe renkli R S I'ın mavi ortalama üzerinde durması yükselişin sağlıklı ve hızlı sürmesi benim için önemli görüldüğü gibi her mavi ortalama üzerine çıkıldığında trend açısından oldukça önemli. Burada dikkat edilmesi gereken başka bir önemli konu ise R S I'ın buradaki turkuaz ortalamayı her zaman tepe olarak görmesi önemli bir ayrıntı. Bu turkuaz ortalama ile her temasta yönünü aşağı doğru değiştiği açıkça görülüyor. Evet, bugünlük bu kadar, umarım yol gösterici olmuştur. Başka günde başka bir analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.